Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesinin sabahındayız. Yani Kadir Gecesi sabahındayız. Geçen sene on yedinci gecesi ve yirmi yedinci gecesi ve yirmi dokuzuncu gecesinin sabahını çekmiştik. Bu sene aslında bu videoyu çekme gibi bir niyetim yoktu. Arkadaşlar YouTube sayfamdan bayağı bir ısrar edince ben de gelip tekrardan aynı noktadan tekrardan güneşin doğuşunu çekmek için burada bulunuyorum. Yalnız bu sefer daha yüksek bir noktadayım. Geçen sene şurada aşağıda park görüyorsunuz. İşte bu parkta şu kısımdan çekiyordum. Şimdi caminin üstüne çıktık. Caminin üst katındayız ve oradan alacağız bu görüntüyü. Tabii biraz beni sıkıntıya sokan bir durum oluyor şu anda. Onu ayarlamaya çalışacağım inşallah. Şimdi geçen sene on yedinci gecesi e, ulemanın beyanında e, Ramazan-ı Şerif'in hangi gün girdiğine göre o gecenin Kadir Gecesi olma ihtimali olarak değerlendiriliyordu. Ben on yedinci geceyi o yüzden çekmiştim geçen sene. Cuma günü girdiği için on yedinci gecenin olma ihtimali vardı. Bu sene de Salı günü Ramazan-ı Şerif girdiği için yirmi yedinci gece, yani bu gecenin Kadir Gecesi olma ihtimali çok yüksek. Yalnız şöyle bir şey var. Tabii İstanbul'dan yazan arkadaşlar da olmuştu. Ben de Kocaeli'deyim. E, hava akşam bayağı bir kapalı ve yağmurluydu. E, buraya çok yağmadı ama akşam namazından sonra bayağı bir yağmur e, ve bulutların olması bayağı bir kapalı bir havaydı. Şimdi sabah namazında camiye çıktığımızda saat dört buçukta gökyüzü inanılmaz açıktı. Yani şeyleri, yıldızları tek tek sayabilirdiniz. O kadar açıktı. Yalnız şuradaki ağaçların hareketlerinden, dalgalanmalarını hissedebiliyorsanız, görebiliyorsanız e, hava rüzgarlı ve soğuk. Üzerimde özellikle kalın giyindim. E, tabii ki bunlar e, alametlerinin olmaması ya da bu gece Kadir Gecesi değil midir diye düşünmeyelim. Allah Teala kulların zannı üzerinedir. Bu gece de biz öyle niyet ettik bütün ümmet olarak Kadir Gecesi'nin olması ihtimaliyle ona göre niyetimizi ettik ve ibadetlerimizi o şekilde yaptık. Allahu alem. Şimdi geçen sene şuradan yaklaştırayım hemen. Evet. Şurada bir tane minare görüyorsunuz. Güneş on yedinci gece sabahı buradan doğmuştu. yirmi yedinci gecede şu kısımdan doğmuştu. Şu elektrik direğinin olduğu yakın bir yere doğmuştu. Yani şimdi şunu merak ediyorum. yirmi yedinci gece geçen sene buradan doğmuştu. Acaba tekrar şu kısımdan mı yoksa on yedinci gecenin sabahında şuradan mı doğacak? Muhtemel ki şu minarelerin olduğu yerden doğacak. Çünkü arada on gün fark ediyor. Tekrardan izleyeceğiz, bakacağız inşallah.
Şimdi on dakika kadar vardı güneşin doğmasına. Muhtemelen ki e, güneş doğduktan bir yirmi yirmi beş dakika kadar daha da çekeceğiz videoyu. O yüzden ara ara kısaca keseceğim videoyu. Şu an biraz durduruyorum. Bir beş dakika on dakika sonra tekrar devam edeceğim inşallah. Şu an saatimiz beş kırk. Yani beş dakika sonra güneşin doğmaya başlaması gerekiyor. Ee, şu an için herhangi bir belirti yok zaten. Ee, zaten güneş doğmaya başladığında da bir yirmi yirmi beş dakika yükselmesi sürecek zaten. Ee, şöyle havayı göstermek istiyorum size. Havanın ne kadar açık olduğunu görebilirsiniz. Bulut yok havada. Ama e, normalde alametlerinde buyuruluyor ki yani Kadir Gecesi'nin sabahında hava ne serin, çok sıcaktır ne de soğuktur diyor. Ama şu anda hava serin açıkçası biraz. E, ve rüzgar da var. E, tabii ki bunlar Kadir Gecesi olmayacağı anlamına da gelmez. Bulunduğumuz durum, e, iklim şartları işte bölgesel olarak değişebilir belki, onu da bilemiyoruz. Aklımızın erdiği kadarıyla biz cahillere fazla konuşmak düşmez zaten. E, biz heves ediyoruz, gayret ediyoruz. E, böyle tavsiye, yani bizden bu gecenin alametlerini görmek isteyen, güneşin doğuşunu görmek isteyen arkadaşlarımızı kırmadık. Tekrardan bu noktaya geldik. Dediğim gibi yani şu anda e, çok uzak bir noktayı gösteriyorum şimdi size. Ama şimdi yakınlaştırdığım zaman şuradan, şu kısımdan, yani elektrik direği ile cami minaresi arasından bir kısımdan güneş doğmaya başlayacak. Şu an zaten havada bir kızıllık var. Evet, görüyorsunuz. O yavaş yavaş birazdan güneş kendini gösterecek tabii ki. Ee, geçen sene on yedinci gecesi sabahı normalde Kadir Gecesi'nin olması gereken bir geceydi. Ee, ulemanın belirttiği, yani Ramazan-ı Şerif'in giriş gününe göre. Ama o on yedinci gecesi sabahı güneş çok ışıklarını saçarak, yayarak e, göstermişti. yirmi yedinci gecesinin sabahında ise güneş tutuk bir şekilde ışıklarını yansıtmadan rahatlıkla bakabileceğimiz bir şekilde kendini göstermişti. E, bu sene de Ramazan-ı Şerif'in giriş günü olarak Salı günü girdik. E, bu gece ulemanın beyanına göre e, bu gecenin Kadir Gece olma ihtimali çok yüksek. E, zaten hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde ve tek gecelerde arayınız buyuruyor. Özellikle yirmi yedinci gece çok kuvvetli olan bir gecedir. Ümmeti Muhammed de bu gece hüsnü zan ederekten Kadir Gecesi'nin olma ihtimalini Allah'tan niyaz ederekten ibadete geçirdik. Allah kabul etsin bütün herkesin ibadetlerini, dualarını, zikirlerini. Bizler de Bu niyetle buraya geldik. E, alametler görelim. Yani bu güzelliği görelim. Bunun güzelliklerini insanlara gösterelim diye. Şu an bekliyoruz. Birkaç dakika sonra güneş doğmaya başlayacak inşallah. İlginçtir ki e, bu gece hava e, kapalı ve e, yağmur vardı. E, gece sabaha doğru biraz o tabii ki kapandı, yani bitti. Sabah açık bir havaya dönüştü. Bundan önceki günler havalar gayet sıcaktı ve açıktı. Ee, ve bundan sonraki yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe'de hava açık ve güneşli görünüyor. Bu gece e, diğerlerinden farklı bir olarak e, kapalı ve yağmurluydu. E, çok yağmur yağmadı ama ara ara attırdı yani yağmuru. Şimdi e, diğerlerinden farklı olduğu açıkça ortaya çıkıyor ama tabii ki alametlerine baktığımız zaman e, beklenilenin tersinde bir alamet olarak görünüyor. Yani normalde ya rüzgar olmaması lazım, soğuk olmaması lazım. Ee, işte sabahta güneşin e, şuasız doğması lazım. Şimdi güneşi bekliyoruz tabii ki, o nasıl doğacak onu merak ediyoruz. Ee, daha tabii ki bayağı bir vakitimiz var. Ara ara e, onu takip edeceğiz inşallah. Şu an saatimiz sıfır beş kırk beş. Tam güneş doğum saati. E, tabii ortalıkta daha şu an güneşi ufukta göremiyoruz. E, bekleyeceğiz tabii ki. Bu altı çeyrek, altı yirmi, yirmi beşe kadar sürecek muhtemelen. Çünkü geçen sene de kırk beş dakika, e, bir bekleyişimiz olmuştu. Tamamıyla güneşi görmemiz için. Gene bekleyeceğiz inşallah. Şu an on dakika geçti. sıfır beş elli beş ama daha hala güneşi göremedik. Bu arada karanlık değil hava, aydınlık. Şöyle göstereyim. Evet. Yani hava bayağı aydınlık. Tabii oraya baktığımız için, ufuk, ufuk kısmına baktığımız için karanlık görünüyor. Yani bir beş dakika sonra muhtemelen kendini gösterecek diye ümit ediyorum. Ee, inşallah göreceğiz güneşi. Çünkü hava kapalı değil arkadaşlar. Hava çok açık. Saat dört buçukta zaten sabah namazı vaktinde, e, gökyüzü çok açıktı ve yıldızları böyle tek tek sayabilirdiniz. O kadar berrak bir temiz hava vardı gökyüzünde. Bu da çok güzel bir şeydi. E, ümit ediyoruz. Şu anda birazdan da güneşi göreceğiz. E, onun güzel doğuşunu seyredeceğiz inşallah. Şu an saatimiz altı oldu. Ee, şu kısımda artık yavaş yavaş kendini hissettirmeye başlıyor. Bakın yakınlaştırıyorum. Oradaki kızıllığı görebiliyorsunuz. Ne kadar koyu bir ortam olduğunu. Uzaktan pek seçilmiyor ama yakınlaştırdığım zaman muhtemeldir ki şu iki binanın arası olan yerden, şu kısımdan doğacak diye tahmin ediyorum. Ya da şu minarenin olduğu kısımdan doğacak diye ümit ediyorum. Geçen sene yirmi yedinci gece şuradan doğmuştu. Elektrik direğinin olduğu yakın kısımdan, şuralardan doğmuştu. Şimdi birkaç dakika sonra kendini gösterecektir. Bekliyoruz yine.
Evet. Biraz biraz belirleşmeye başladı. Şöyle göstermek istiyorum. Tahmin ettiğim gibi şu aradan herhalde doğacak. Hatta orada bir takım şeyler olmaya başladı bile. Şöyle bir de gökyüzünü göstermek istiyorum. Gökyüzü masmavi. Aşağıya doğru iniyoruz şimdi. Görüntü kızıllaşıyor. Muhtemelen şuradaki iki bina arasından doğacak. Şöyle bekleyelim tekrardan. Evet arkadaşlar, tam tahmin ettiğim gibi iki binanın arasından şu an güneş doğmaya başladı. Kendini göstermeye başladı. Şöyle uzaklaştıralım. Evet. Evet, şu an başladı ve yükselmeye başlıyor şu an güneş. Biraz yakın alıyorum. Telefonumun kamerası biraz tabii ki bunu tam net yakalayamıyor ama elimizdeki imkanlar bu kadar. Evet. Şu an güneş doğmaya başladı. Ve birazdan da yükselecek. Evet. Geçen sene on yedinci gecenin sabahın doğduğu yerden hemen hemen doğdu. Çünkü e, yirmi yedinci gece şuradan direğin olduğu kısma yakın bir yerden doğmuştu. Bu sene de tabii ki yirmi yedinci gece ama arada on gün fark ediyor. Evet, şu an güneşimiz yükselmeye başladı. Işıkları çok keskin bir şekilde yayılıyor. Yani şu an bakamıyorum. Sadece telefonundaki görüntüye bakabiliyorum. Şey gibi oldu. Geçen seneki on yedinci gecenin sabahı gibi doğmaya başladı.
Tabii ki biz bu gecenin Kadir Gecesi'ni Allah'tan ümit ederekten niyaz ettik. Allah kullarının zannı üzerindedir. Mevlamız ganidir. Hazineleri geniştir. Fazl-ı keremiyle ihsanda bulunur. Ee, şimdi onu aslında şey yapmak istemiyorum. Kadir Gecesi değil miydi? Kadir Gecesi miydi? Bunu konuşmak istemiyorum. Çünkü doğru olmayacağını düşünüyorum. Şu an güneşin doğuşunu siz de izliyorsunuz nasıl doğduğunu. Geçen seneki videoyu da izlerseniz aradaki farkı anlarsınız inşallah. Saatimiz şu anda altı on bir. Evet, güneş tepeye yükselmeye başladı. Binanın üst kısmına çıktı şu anda ve yükseliyor. Ee, ne kadar yükseldiğine kadar bakacağız. Ee, durumunu göreceğiz inşallah. Şöyle biraz da uzaktan almak istiyorum. Evet, buradan böyle uzak aldığımız zaman pek kendini göstermiyor. Sadece ışıklarını görebiliyoruz. Biraz yakın yaptığımız zaman şimdi yukarı çıktığında, yani şu kısma kadar çıktığında çok net kendisini göreceğiz güneşin. Şu an tabii yükselmesini bekliyoruz. Bakalım tümüyle nasıl göreceğiz onu merak ediyorum. Şu an e, açık konuşayım, bakamıyorum güneşe. Çok keskin ışıkları var. Bu kameradan şimdi e, donuk gibi görünebilir. E, aslında öyle değil. E, görüş açısından kaynaklı olaraktan sanki ışıklarını yaymıyor gibi görünüyor. Ama şöyle uzaklaştırdığında o ışıkları fark edebiliyorsunuz bakın. Yayılmasını fark edebiliyorsunuz. Evet, şu an yükseldi bayağı bir ve hiç bakamıyorum. Yani gözlerim artık ayırt edemiyor. Telefonun ekranından bakıyorum arkadaşlar şu anda. Evet, yükselmesini biz izleyeceğiz hep beraber. Sanırım bir on dakika daha sürer yükselmesi.
Evet, şu an güneş yükseliyor ve yükseldikçe güneşe bakmakta imkansız hale geliyor arkadaşlar. Işıkları o kadar çok insanın gözünü etkiliyor ki bakamıyorsunuz. Ee, dışarısı bayağı bir aydınlık oldu. Hava bugün muhtemelen güneşli ve sıcak olacak. Dün böyle bir hava yoktu. Hava serin ve yağmurluydu. Evet, ışığı, güneş ışıklarını görebiliyor musunuz nasıl vurduğunu? Yani fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sizi karamsara, <laughs> karamsarlığa düşürmek istemiyorum. Evet, güneş yükseliyor şu anda. Şu an güneş yükseliyor. Yalnız ben artık bakamadığımdan dolayı nasıl çektiğimi de göremiyorum. Kamerayı bir şekilde sabitlemeye çalışıyorum. E, çünkü ışıkları inanılmaz derecede gözümü rahatsız ediyor şu anda. E, bakamıyorum. Bakın şöyle ışık demetini görebiliyorsunuzdur muhtemelen. E, tabii ki çok keskin olarak telefonumuz bunu gösteremiyor. Sanki biraz tutukmuş gibi görünüyor yakınlaştırdığım zaman ama kesinlikle öyle değil. Güneş çok parlak ve bakılmayacak derecede şu anda. Ve yükseliyor. Şu anda minarenin tepesinde sanırım. Evet, o kısma kadar yükselmiş. Ve çok aydınlık ve çok parlak. Evet, Allahu alem. Sanırım bir üç dakika daha çekelim. yirmi dakikaya tamamlayalım inşallah. Sonra e, daha fazla çekmeyeceğim. Bayağı bir yükselmeye başladı çünkü. Evet arkadaşlar, şu an saat altıyı yirmi geçiyor. Ve güneş artık kendini tamamıyla gösterdi. Ee, ışıklarını görebiliyorsunuz. Nasıl yayıldığını görebiliyorsunuz. Ben artık bakamıyorum çünkü gözlerim çok e, aldı, yani bozdu açıkçası, bakamıyorum. Ee, şöyle biraz daha yakına zoom yapmak istiyorum. Evet. Görünen o ki telefon bile artık tam keskin alamıyor. Minarenin tam tepesine çıkmış görünüyor. Ne kadar güçlü doğduğuna bakabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ee, çıplak göze bakamıyorsunuz. Geçen sene böyle değildi arkadaşlar. Geçen sene çok rahatlıkla güneşe bakabiliyordunuz ve böyle ışıklarına parılda e, yaymıyordu. Yani e, yay, yaymadan yukarıda e, çok net bir şekilde duruyordu. Yine aynı ama bu sefer tabii ki bakamıyorsunuz. Şu anda güneş Tepeye doğru yükseldi ama çıplak gözle bakamıyorsunuz. Ben şu an telefonun ekranından bakıyorum anca. Ve gözümü başka tarafa çevirdiğimde gözlerimin felaket bir şekilde etkilediğini görüyorum. Şu an zaten ne kadar güçlü olduğunu, ışıklarının ne kadar keskin yayıldığını rahatsız edici şekilde, gözleri rahatsız edici şekilde yaydığını görüyorsunuz. Yani çok güzel bir hava var bugün yine. Ee, şimdi bu gece evet isteğiniz üzerine bunu çektim. Ee, eğer ki tabii ki yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzuncu gece eğer ki gökyüzü bizim de tahmin edeceğimiz üzere olursa, açık, net ve rivayetlerde belirtildiği üzere olursa belki gene gelir yirmi dokuzuncu gece sabaha çekebilirim ama dediğim gibi normalde pek niyetim yoktu. Ee, istek üzerine arkadaşlar çok isteyince geldim. Şu anda güneşimizin son hali artık yükseldi iyicene. Ee, videoyu yirmi dakikada tamamlayalım inşallah. Mevlam bu gecenin hürmetine biz öyle niyet ettik Kadir Gecesi olarak da fazl-ı keremiyle cümlemize ihsanda bulunsun. Dualarımızı kabul buyursun inşallah.